Bir gözleri var abi, cennetten bir tutam. Her bakışta bu kalbimi gözleriyle vuran. Mutluluk bir rüyaymış, artık yeter uyan. Bir kadın var abi, her tarafı yalan. Ben severken öldüm abi, bana oldu olan. Nasıl benimsedim seni, sendin benim dünyam. 3 yıldır ayrıyız ve yıllardır hep bendim ağlayan. Sen her gece rüyama giren bir meleksin. Hiç uyanmak istemedim, ömrüm seninle geçsin. Her sabah uyandığımda güneşim ol demiştim. Şu an ayrıyız seninle, ben hiç dokunmadım sana. Hep uzaktan sevdim. Güzel gülüşlerin senin deryama hep denizdi. Mevsimler gelip geçti, yaz da bitti, bak geliyor sonbahar. Ben seni çok özledim, sen de gel bana yeter. Sen gülünce dünyam olur ilkbahar. Her gecenin sabahı var, sende kaldı umutlar. Çok özledim ela gözlüm, dönüp halime baksan. Sana hasret geziyorum, divaneyim anlasan. En güzel duam dedim, hiç kabul olmadın sen. Ahir zaman geldiğinde hesap soracağım senden. Sensiz değil beraber bir ömür yanarım ben. Açtım elimi semaya, dua ettim Rabbime. Sevdiğimi ver bana ela gözlüm, sevmedim hiç, ben sana resmen taptım. Sevgime sadık olmadın, sen ömrümün katilisin. Elime kalemi alırsam bak durduramam kendimi. Canın yanar biliyorsun anlatırsam gerçeği. Benim seninle hesaplaşmam bitti artık, dön geri. Benim hayatım söndü karanlık gökyüzünden kayan yıldızlar gibi. Çok garip değil mi? Önce sev deyip de sonra seven kalbi öldürmen. Başlarda canım cicim aylarıydık, hayat bize toz pembe. Sonralarda geçim sıkıntısı gibi artık seni istemem. Vicdansızlık değil mi? Gözlerimin içine bakıp yalandan seviyorum demen. Çok mu zordu birini çok sevip ömür boyu bağlanman? Madem her şey yalandı, neden o zaman baştan sona hayatını anlattın? Yapabilecek en büyük kötülüğü bana sen yaptın. Eskisi gibi yazmıyorum, ben yazarken zorlandım. O gözlerin var ya kadın, ben dalarken bağlandım. Bırak kalbe söz geçirmeyi, kendime hakim olamıyorum. Beni gören delirdi sanıyor, resimlerle konuşuyorum. Yaşamak bir umut demek, bir umutla bekliyorum. Belki aklına bile hiç gelmiyorum, adımı bile anmıyorsun. Ben de her şey tam tersi, kime baksam sen sanıyorum. Nerede mutlu bir çift görsem bu gözlerim doluyor. Ne zaman boş verdim desem hep kendimi kandırıyorum. Ağustos'ta bitiyor bak, ben Eylül'de yas tutuyorum. Mutluluğumu haciz koydun, neyin varsa sen aldın. Ben yaralı bir kuş gibi düştüm yere çırpındım. Beni yerden kaldırıp da yaralarımı sarmadın. Sen aslında hiç olmadın, ben kendimi avuttum. Tat vermiyor sensizlik, ben her şeyden bunaldım. Sen salgın hastalıksın, ben bugün de sen kaptım. Sen salgın hastalıksın, ben bugün de sen kaptım.
Tenin tenime değmeden sevmiştim ben seni. Sevmiştim ben seni. Sever gibi yaptın sen. Kandırdın beni. Dünya ahiret karımsın demiştim değil mi? Yazdıklarım boş değil ki. Dinlersen anlarsın beni. Gecenin bir vakti sokaklar bomboş. Ben hayalini düşlüyorum. Kafam birazcık da hoş. Al bak işte terk ettim benliğimi. Senin olsun, sana verdim her şeyimi. Her şeyimi.